Paint Terk. Burada eskiden çok şey izlerdik arkadaşlar. Bakalım güzel şeyler gelmiş mi görmeyeli? Güzel hikayeler var mı? Tümünü oynat yapalım. Kaybolalım sonra.
Bir üniversitenin kütüphanesinde oğlan kızın masasına yaklaşarak yavaşça sorar. Yanınıza oturabilir miyim? Kız yüksek sesle yanıt verir. Gecemi sizinle berbat etmek istemem. Kızın sözlerini herkes duymuştur. Oğlan çok utanır ve hiçbir şey diyemeden şaşkın şaşkın kendi masasına döner. Birkaç dakika sonra kız yerinden kalkar ve oğlanın masasına yaklaşır ve ona yavaşça şöyle der. Ben psikoloji öğrencisiyim. Demin şaşıran bir erkeğin nasıl tepki vereceğini öğrenmek istemiştim. Bu arada sizi de herkesin önünde biraz utandırdım sanırım. Özür dilerim. Bu kez oğlan yüksek sesle yanıtlar. Ne? Geceliği beş yüz lira mı? Kabilemi sikiyoruz amına koyayım. Canı sıkılan küçük çocuk bahçede toprağı eşeleyerek çıkardığı solucanlarla oyun oynamaktadır. Bahçeye gelen dedesi torununa sorar. Evladım, ne yapıyorsun? Çocuk, dedeciğim, solucanları yerinden çıkarıyorum. Dedesi bunun üzerine torununa sorar.
Dedeye bak amına koyayım.
Evladım, bu solucanları çıkardığın deliğe tekrar sokabilir misin? Çocuk, dede, bunu nasıl yapacağım ki? Dedesi, bilemem artık. Yaparsan yirmi liran cepte. Çocuk düşünür ve parayı kapmak için beynini çalıştırır. Sonunda saç spreyini solucanlara sıkarak onları deliğe sokmayı başarır. Çocuk, dedeciğim bak yaptım. Dedesi, nasıl yaptın? Çocuk, saç spreyiyle dede. Çocuk parayı alır. Ertesi gün babaannesi bahçeye iner ve torununa durup dururken elli lira verir. Çocuk, babaanne neden verdin bana bu parayı? Babaannesi, sen dedene ne güzel şeyler öğretmişsin öyle.
Abi.
İki travesti aralarında konuşuyorlarmış.
Ha, burada kayboluyorum.
Ya sabahtan beri kıçım acıyor. Ne o kız, gece çok mu sert geçti? Ay yok ayol. Bir baksana şuna, bir şey mi var? E, hiçbir şey yok ayol burada.
Oğlum bu ne amına koyayım?
Parmağınla yoklasana içerileri. İyice bir bak bakayım.
Burada da yok bir şey. Kolunu iyice sok. Ay çok ağrıyor.
Abi bu ne amına koyayım?
Burada da bir şey yok. Aa, dur bir dakika, bir şey var burada. Ha, o işte çok ağrıyor. Tut çıkar bakayım neymiş. Aa, saat. Cillop gibi bir kol saati çıktı. İyi ki doğdun Okşan.
Efsaneyim ben. Neyse hadi bay bay. Mama mama mama.
Öğretmen derste sormuş.
<laughs>
Çocuklar, dil balığı neden yassıdır?
Ay.
Şafak parmak kaldırmış. Hocam, bana amcam anlatmıştı. Balinanın teki buna bir kaymış, yassımış. <laughs> Öğretmen kızmış ve bir daha böyle terbiyesizlik yaparsan seni sınıfta bırakırım demiş. Ertesi gün öğretmen tekrar sormuş. Peki ıstakozun gözleri niye dışarıdadır? Şafak yine parmak kaldırmış. Hocam, hocam, onu da amcam anlatmıştı. O sırada ıstakoz da oradaymış.
Bunu anlamadım lan.
Temel ve Dursun hayatlarında ilk defa genel eve gidecekler.
Kaç tane daha kaldırabilirim acaba ya bundan?
Temel Dursun'a, önce birimiz girsin, beğenirse öbürü de girer demiş. Dursun tamam demiş ve Temel önce girmiş. Birkaç saat sonra çıkmış. Dursun hemen sormuş, nasıldı? Temel, vallahi benim karıdan iyiydi demiş. Sıra Dursun'a gelmiş. Dursun da işini görüp çıktıktan sonra Temel sormuş, nasıldı? Dursun, vallahi haklısın Temel, senin karıdan bayağı iyiydi amına koyayım demiş. Hoca kadınlara vaaz verirken kadınlardan birisi, hocam doktorla birlikte olursam cezası kaç yıldır diye sormuş. Hoca, beş yıl demiş. Ardından başka bir kadın, peki hocam avukatla birlikte olursam diye sormuş. Hoca, üç yıl demiş. Ardından başka bir kadın, hocam hocayla yatarsak kaç yıl diye sormuş. Hoca gülmüş. Seni gidi seni, cennete mi gitmek istiyorsun demiş.
Tamam bu son.
on sekiz yaşında olmasına rağmen iki aydır adet olmayan Ayşe bu durumu annesine açıklar.
Annesiyle birlikte hastaneye giden Ayşe hamile olduğunu öğrenir. Sinirden küplere binen anne, bunu kim yaptıysa akşam eve çağırıyorsun ve konuşuyoruz der. Ayşe annesinin sözünü dinleyip akşam sevgilisini eve çağırır. Akşam olduğunda evin önüne beyaz bir limuzin gelir. İçinden yakışıklı bir genç iner ve Ayşe'lerin evine geçer. Sinirle oturan Ayşe'nin anne ve babası genci dinlemeye başlar. Genç, kızınızla evlenemem ama sizin mağdur olmamanız için elimden geleni yaparım. Mesela bebek kız olursa yüz bin dolar ve bir villa. Erkek olursa elli bin dolar ve iki villa. Eğer ikiz olursa iki yüz bin dolar ve iki villa. Ama düşük olursa diye devam eden gencin sözünü kesen baba, o zaman bir daha sikersin der.
<laughs> Ay.
Temel bir gün doktora gitmiş. Muayeneden sonra doktor yeni doğum yapmış bir kadının memesinden süt emerse iyileşeceğini söylemiş.
Abi iyiymiş.
Temel kara kara düşünerek doktorun yanından çıkmış. Nereden bulacağını, kimden isteyeceğini düşünürken aklına Dursun'un karısı Fadime gelmiş. O yeni doğum yapmıştı. Rica ederim, belki verir demiş. Kapılarına gitmiş. Fadime kapıyı açmış. Temel, Dursun evde mi diye sormuş. Fadime, evde yok demiş. Temel, utana sıkıla derdini anlatmış. Fadime, ne olacak canım, altı üstü birkaç damla süt, hem sevaptır, gir içeri demiş. Fadime memesini Temel'in ağzına vermiş. Temel emdikçe Fadime tahrik olmuş, dayanamaz duruma gelmiş. Ula Temel, başka bir şey de ister misin diye sormuş. Temel, ayıp olmaz mı demiş. Fadime ciddi bir şekilde, niye ayıp olsun ki demiş. Temel, iyi öyleyse bir iki tane bisküvit ver bari, içim ezildi demiş.
Bunu da anlamadım.
Gece saatlerinde adam yaşlı babasıyla televizyon izliyormuş. O sırada erotik bir sahne çıkmış. Adam babasına bakmış. Babası, oğlum artık yatma vaktin gelmedi mi? Demiş. Adam, baba kaç yaşına geldim, abartmıyor musun? Demiş.
Babası, oğlum kaç yaşına gelirsen gel, babanı otuz bir çekerken izleyemezsin demiş.
Bu da boşmuş baya. Oğlum ama bak şimdi kayboluyoruz burada. Kaç tane gidecek?
Çölün ortasında askeri bir karargah varmış. Bir gün komutan etrafı seyrederken bir bakmış karargahın ortasında bir tane deve dolaşıyor. Hemen çağırmış askerleri. Ne işi var bu devenin burada demiş. Askerler, biz o deveyi cinsel isteklerimiz için kullanıyoruz komutanım demişler. Komutan kızmış, olmaz öyle şey, hemen deveyi ahıra bağlayın demiş. Aradan iki ay geçmiş. Komutan çok abazalaşmış. Aklına hemen deve gelmiş. Ahıra doğru gitmiş. Ama devenin boyu çok uzunmuş. Bir türlü işini halledemiyormuş. Yoğun uğraşlar sonucu başarmış. Ama bunun bir kolay yolu vardır demiş. Ertesi gün askeri yanına çağırmış. Siz bu deveyi cinsel istekleriniz için nasıl kullanıyorsunuz demiş. Asker, komutanım yirmi kilometre ileride kerhane var, oraya gidiyoruz.
<laughs>
Kırmızı başlıklı kız babaannesine kurabiye götürüyormuş. Ormanda giderken çalıların arasından kurdun burnu gözüküyormuş. Hey kurt, gördüm seni demiş. Kurt, hey Allah'ım ya demiş ve gitmiş. Kırmızı başlıklı kız ilerlerken taşın arkasından kurdun kulakları gözüküyormuş. Hey kurt, gördüm seni demiş. Kurt, hey Allah'ım ya demiş gitmiş. Kırmızı başlıklı kız ilerlemeye devam etmiş. Ağacın arkasından kurdun kuyruğu gözüküyormuş. Hey kurt, gördüm seni demiş. Kurt bu sefer sinirlenmiş. Lan gördüysen gördün amına koyayım, rahat rahat sıçamayacağız mı demiş.
Bu da çok boş.
Murat bir gün lokantaya gitmiş. Mekanda herkes sakallıymış ve hepsi masayı donatmış şekilde yemek yiyormuş. Murat sinek kaydı tıraş olmuş. Pilav üstü kuru söylemiş. O sırada yan masadaki grup hesabı istemiş. Hesap gelmiş. Adam elini sakalına sürmüş, ajan demiş. Para ödemeden çıkmış. Sağdaki, soldaki de derken hepsi aynısını yapıyormuş. En son Murat masayı donatmış, tıka basa yemiş. Karnı doyunca hesabı istemiş. Hesap geldiğinde elini yüzüne sürmüş, ajan demiş. Garson, olmaz beyefendi, sizin sakalınız yok demiş. Murat fermuarını indirmiş, gizli ajan demiş.
Tamam, bu son.
Yaşlı ve zengin olan Selami'nin yirmili yaşlarında bir oğlu varmış. Selami, oğlu yaşlarında bir kadınla evlenmiş. Selami her evden çıktığında kadın ve oğlu birlikte oluyorlarmış. Selami bir gün yine evden işe çıkmış ve yolda giderken çantasını evde unuttuğunu fark etmiş. Geri döndüğünde karısını ve oğlunu birlikte yakalamış. Selami, "Oğlum ne yapıyorsun?" demiş. Oğlu, "Acıktım da süt emiyorum baba," demiş. Selami, "Yukarıyı anladık da aşağıyı ne yapıyorsun amına koduğum?" demiş. Oğlu, "Süt gelmiyor da pompalıyorum baba," demiş.
<laughs> Ay abi. Çok hızlı geçiyor öbür videoya, kapayamıyorum.
Sinan bir gün kız arkadaşıyla buluşmak için restorana gitmiş. Oturup kızı beklemeye başlamış. Bir bakmış ki yan masada Kadir İnanır. Kalkıp yanına gitmiş. "Kadir abi, bir selfie çekilebilir miyiz?" demiş. Kadir İnanır, "Tamam," demiş ve çekilmişler. Sinan, "Abi birazdan kız arkadaşım gelecek. Geçerken selam verir misin?" demiş. Kadir İnanır, "Tamam, veririm," demiş. Sinan, "Abi bir de biraz muhabbet edebilir miyiz? Çok havam olur," demiş. Kadir İnanır, "Tamam, geçerken ederiz," demiş. Sinan gitmiş yerine oturmuş, kız arkadaşı gelmiş. Muhabbet ederken masaya Kadir İnanır yaklaşmış. Kadir İnanır, "Sinan ne haber?" demiş. Sinan, "Kadir bir siktir git ya."
<laughs> Ay. Bu ne abi? Bu video uygunsuz. Bunu geçelim o zaman. Bu uygunsuz videoyu